Son zamanlarda duanın iyileşme sürecindeki etkisi bilim dünyasının en çok tartışılan konularından biri haline geldi. Gazetelerde, internet sitelerinde bu konuyla ilgili birçok haber yayınlanmakta. Yalnızca 2000 yılından bu yana duanın iyileştirici etkisi hakkında pek çok araştırma yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde federal hükümet, duanın insan sağlığına olumlu etkisiyle ilgili araştırmalara 2,3 milyon dolar fon ayırdı. Bu araştırmalarda duanın hastalar üzerinde önemli bir iyileştirici etkisi olduğu ortaya çıktı. 10 Ekim 2004 tarihli The New York Times gazetesi, dua ile iyileşme süreci arasındaki bağlantıyı araştıran çalışmaları masaya yatırdı. Bilim adamlarının yaptığı araştırmalarda çıkan sonuç çok çarpıcıydı. Dua, hastaların iyileşmesinde yüksek oranda etkiliydi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanan ünlü haber dergisi Newsweek'te 10 Kasım 2003 sayısında Allah ve Sağlık, Din iyi bir ilaç mı? Bilim neden inanmaya başlıyor başlığı altında din ahlakının iyileştirici etkisini kapak konusu yaptı. Derginin haberinde Allah inancına sahip insanların moral ve ruh sağlığı olarak daha güçlü olduklarına, bunun da hastalıklardan daha kolay kurtulmalarını sağladığına değinilmiştir. Ayrıca bilimin de inançlı insanların hastalıkları daha kolay ve çabuk atlattığını kabul ettiği bildirilmiştir. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de yapılan araştırmalarda hastalar için dua etmenin hastaların rahatsızlık belirtilerini azalttığı ve iyileşme sürecini hızlandırdığı sonucu elde edilmiştir. Duke Üniversitesi'nin anjiyo operasyonu geçiren 750 hasta üzerinde yaptığı bir başka araştırmada da duanın iyileştirici gücü bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Dua eden kalp hastalarının ameliyattan sonraki birkaç yıl içinde ölüm oranlarının %30 daha az olduğu tespit edilmiştir. St. Luke's Hastanesi'nde tedavi gören kalp hastalarından 466 tanesine din adamları dua okumuş, sonuç olarak kendileri için dua okunan hastaların %11 oranında daha çabuk iyileştiği ve rahatsızlık belirtilerinin azaldığı görülmüştür.
Bu konuda yapılan araştırmalar bu örneklerle sınırlı değildir. San Francisco Hastanesi'nde 393 kalp hastası üzerinde yapılan başka araştırmada 150 hasta için düzenli olarak dua edilmiş, tanımadıkları kişilerin kendilerine dua ettiği bu hastaların ilaç tedavisine daha çabuk cevap verdikleri ortaya çıkmıştır. Bütün bu örnekler dua ile çeşitli hastalıkların iyileşmesi arasındaki bağlantının delillerindendir. Hristiyan din adamları da duanın hastaları iyileştirdiğine dair demeçler vermekte, konuyla ilgili araştırmaları yakinen takip etmektedirler. Buna bir örnek Amerika'da bir üniversitede teoloji profesörü olarak görev yapan George Montague. Din ahlakını yaşamanın insan sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini araştıran bir programa konuk olan Montague, şahit olduğu bir olayı anlatarak dikkat çekici açıklamalarda bulunmuştur.
That we pray for healing. And I've been amazed at some of the effects of that on people. Perhaps the most dramatic was a man who had Parkinson's disease, was diagnosed with Parkinson's disease, and was shaking and had been shaking like that for about 12 years. And he had to resign from his job, and he couldn't write his own checks. His wife had to write his checks anymore. But during our healing service, the hands just for the first time stopped. And now, does that mean he's healed of Parkinson's? That's for the doctor to decide. But the symptom of shaking just stopped right during the prayer service while we're praying with him. And that was 5 or 6 years ago now, and it hasn't come back since. In a particular hospital, there was an experiment taken of people, all of whom had exactly the same symptoms in this particular ward or whatever it was. And they decided that they were going to pray with people in this particular wing, and they wouldn't pray with the other. And the people that they prayed with got healed a lot quicker, recovered much more quickly than the others.
Çağırmak, seslenmek, istemek, yardım talep etmek anlamlarına gelen dua, Kur'an'da bildirildiği gibi insanın içten bir kalple Allah'a yönelmesi, ona muhtaç bir varlık olduğunun bilinciyle sonsuz güç sahibi, Rahman ve Rahim olan Allah'tan yardım dilemesidir. Hastalık anları da insanın acizliğini daha net hissettiği, Allah'a daha fazla yakınlaştığı anlardan biridir. Ayrıca hastalıklar Allah'tan gelen güzel bir imtihan, eksik ve kusurlu olan geçici dünya hayatına bağlanılmaması gerektiğini hatırlatan bir uyarı, sabreden ve tevekkül edenler için ahirette bir ecir kaynağıdır. Ancak unutulmaması gereken önemli bir konu vardır. İnsanın dua etmesi için mutlaka herhangi bir hastalık, zorluk veya sıkıntı içinde olması gerekmez. Sağlıklı ve her şey yolunda giderken de sürekli Rabbimize dua etmesi, kendisinin hiçbir şeye gücünün yetmediğinin, her şeyi Allah'tan istemesi gerektiğinin bilincinde olması gerekir. Allah'ın Kur'an'da bildirdiği dualardan bazısı şöyledir. Eyüp de hani o Rabbine çağrıda bulunmuştu. Şüphesiz bu dert ve hastalık beni sarıverdi. Sen merhametlilerin en merhametli olanısın. Böylece onun duasına icabet ettik. Kendisinden o derdi giderdik. Ona katımızdan bir rahmet ve ibadet edenler için bir zikir olmak üzere ailesini ve onlarla birlikte bir katını daha verdik. Zekeriya da hani Rabbine çağrıda bulunmuştu. Rabbim, beni yalnız başıma bırakma. Sen mirasçıların en hayırlısısın. Onun duasına icabet ettik. Kendisine Yahya'yı armağan ettik. Eşini de doğurmaya elverişli kıldık. Gerçekten onlar hayırlarda yarışırlardı. Umarak ve korkarak bize dua ederlerdi. Bize derin saygı gösterirlerdi.
Dua ile ilgili çok önemli bir konu daha vardır. Sözlü duanın yanı sıra kişinin fiili dua olarak çaba sarf etmesi de son derece önemlidir. Fiili dua, kişinin herhangi bir isteğine ulaşmak için elinden gelen her şeyi yapmasıdır. Örneğin hasta bir kişinin sözlü duanın yanı sıra mutlaka uzman bir doktora başvurması, kendisi için faydalı ilaçların kullanması, gerekli ise hastanede tedavi görmesi, hassas bir bakım altında olması gerekebilir. Çünkü Allah dünyada meydana gelen tüm olayları belli sebeplere bağlı olarak yaratmıştır.
Dünyadaki ve evrendeki her şey Allah'ın koyduğu kanun ve kurallara göre işler. Dolayısıyla kişinin de Allah'ın yarattığı bu sebeplere ve kanunlara uygun olarak gerekli tedbirleri alması, ancak bunları etkili kılacak olanın Allah olduğunu bilerek tevekkül, teslimiyet ve sabırla sonucunu Allah'tan beklemesi gerekir. Kur'an'da pek çok ayette bildirilen dua ibadetinin günümüzde bilimsel olarak da etkisinin gözlemlenip kanıtlanması, Kur'an'ın mucizevi bir özelliğini daha bizlere göstermektedir. Allah bir ayette şöyle buyurmaktadır. Kullarım beni sana soracak olursa, muhakkak ki ben onlara pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana iman etsinler. Umulur ki irşad olurlar.